Merhaba, bugünkü konumuzun başlığı Ukrayna Savaşı ve yanlış hesaplar. Yanlış hesaplar diye çoğul söylüyorum. Çünkü iki tarafta, yani bir taraf Rusya Federasyonu, diğer taraf Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri hesaplarını yanlış yaptılar başlangıçta. Daha sonra farklı gelişmeler oldu kendi hesaplarına göre. Şimdi önce Rusya Federasyonu'ndan başlayalım. Rusya Federasyonu bu savaşın kısa süreceğini düşünüyordu. O kadar ki zaten <clears throat> Ukrayna'ya yönelik saldırı başladığında ve hemen bazı yerler ele geçirildiğinde denmişti ki bu zaten savaş sayılmaz. Bu kısa süreli bir operasyondur. Ama pek öyle kısa süreli operasyon olmadı. Ukrayna'da beklemedikleri bir direnişle karşılaştılar. Bir. İki, Ukrayna bu direnişi büyük oranda Batı'dan aldığı yardımla, ABD'den, Almanya'dan ve diğer NATO üyesi ülkelerden aldığı yardımla ortaya koymaya çalıştı. Hani bunu Rusya mutlaka tahmin ediyordu. Yani ABD'nin Ukrayna'ya yardımcı olacağını. Fakat yardımın boyutu gerek mali yönden gerekse de silah yönünden epeyce büyük oldu. Bunun başlangıçta bu kadar düşünüldüğünü zannetmiyorum. Eğer düşünülseydi hani kısa süreli bir savaş olarak bakılmazdı Ukrayna Savaşı'na. İkinci olarak ABD bunu fırsata çevirdi ve Rusya'nın hemen yanındaki iki ülkenin, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olmasını sağladı. Aslında bunlar yıllardan beri tarafsız olan, Rusya ile şey yapmayan, böyle hani çekişmeye, çelişkiye pek girmeyen ülkelerdi. Çünkü sınır komşun, büyük bir ülke. Hani şey yapmanın, böyle çelişki yaratmanın gereği yok. Fakat Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu iki ülke arada işte Türkiye'nin vetosu, Macaristan'ın vetosu ile gecikmekle birlikte ikisi de NATO üyesi oldular. Ve böylece Rusya kuzey tarafından da NATO üyeleri tarafından çevrilmiş oldu. Yani kuzey yönünden de böyle bir durum ortaya çıktı. ABD'nin başardığı başka bir konu, Rusya'nın herhalde hesaplamadığı bir konu ise Almanya'yı Rusya'dan uzaklaştırmak oldu. Almanya'nın Rusya ile özellikle Başbakan Merkel döneminde yoğun ekonomik ilişkisi vardı. Yani bir kere Rusya'dan yüksek miktarda gaz alıyorlardı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Denizi'nde yapılan yer altından Rusya ile Almanya arasında olan ve yer altından geçecek olan petrol boru hattına karşı çıkmıştı. Ama onun karşı çıkmasına rağmen bu petrol boru hattı yapılmış ve Rusya'dan büyük oranda gaz alınıyordu. Tabii uygun fiyatla aynı zamanda alınıyordu. Tabii ek olarak petrol alınıyordu. Rusya ile Almanya'nın ticareti de bunun dışında son derece yoğundu. Yüksek bir ticaret hacmi vardı. ABD bunun büyük oranda kesilmesini sağladı. Şimdi eğer Rusya ile Almanya'nın yakınlığı sürseydi ABD'nin Avrupa Birliği içindeki gücü tehlikeye düşerdi. Çünkü Fransa zaten bağımsız davranan bir ülke. ABD'ye pek yaklaşmayan bir ülke. Polonya tümüyle ABD yanlısı ama sadece Polonya ile bu iş olmaz. Esas burada belirleyici olan Avrupa Birliği'nin büyük gücü Almanya. Almanya'nın Rusya ile ilişkisini önemli oranda bozmayı başardı diyebiliriz Amerika Birleşik Devletleri. Bir başka konu, Almanya silahlanmayı artırmaya karar verdi. Şimdi Almanya ekonomik gücüne bakılarak silahlı gücü karşılaştırıldığında arada ciddi bir dengesizlik vardır. Mesela Almanya Avrupa Birliği içinde ekonomik olarak açık farkla en güçlü ülkedir. Fakat hiçbir şekilde bu gücü silahlanmada göremeyiz. Almanya ordusu zayıf bir ordudur. Yani öyle ekonomik gücüne uygun bir güce sahip bir ordu değildir. Bunu Afganistan Savaşı'nda da zaten gördük. Mesela Afganistan Savaşı'nda Alman ordusunun piyade tüfeklerinin kullanışlı olmadığı, çok çabuk ısındıkları ortaya çıktı. Bunların tümünün değiştirilmesine karar verildi. Arkasından Almanya ABD'nin de isteği üzerine Ukrayna'ya modern silahlar vermeye başladı. Bunların başta geleni iki tane modern panzer ilk olarak şeye verdi, Ukrayna'ya verdi. Ukrayna bunların birini savaşta kaybetti. İmha oldu yani panzer. İkincisi de Rusya ele geçirdi. Yani daha sonra ortaya çıktı ki bu panzerlerde bir takım hatalar var. Yani biliyorsunuz bir silah, hele panzer gibi önemli, büyük bir silah, savaşta iyice denenmeden şey yapılmaz, güvenilmez. Ancak savaşta değişik aşamalardan, değişik sınavlardan geçip başarı gösteren silah önemli bir silahtır. Alman panzerleri pek öyle olmadıklarını gösterdiler. Bu şöyle diyelim, yani beklentiyle gerçek arasındaki farkı ortaya koyan örneklerden bir tanesidir. Bir başka örnek, evet, Rusya işin bu boyuta geleceğini, savaşın bu kadar süreceğini, Almanya ile uzaklaşacağını, Almanya'nın silahlanmaya yöneleceğini, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyesi olacağını, Rusya'ya karşı büyük bir ambargo uygulanacağını bu kadarını hesap etmemiştir.
Ama diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri ve NATO üyelerinin de hesaplarında ciddi yanlışlar çıktı ortaya. Bekledikleri gibi yürümedi işler. Birincisi Rusya'ya değişik alanlarda ambargo uygulandı. Ekonomik ambargo, işte ne derler, banka ambargosu, şu ambargo, bu ambargo. Çok sayıda ülke Rusya'dan doğalgaz ve petrol almayı kesti. Ancak Rusya bunun yedeklerini buldu. Mesela Hindistan Rusya'dan büyük miktarda petrol ve doğalgaz almaya başladı. Şimdi Hindistan büyük bir pazar. Yani bütün Avrupa Birliği, Almanya'da dahil Rusya ile petrol ve doğalgaz alışverişini kesse bile yani bunun yerini Hindistan fazlasıyla doldurur. Ve daha sonra ortaya çıktı ki Almanya Hindistan'dan petrol alıyor. Hindistan'da petrol yok. Nereden çıkıyor bu petrol? Hindistan Rusya'dan alıyor. Ucuz fiyatla. Bunu Almanya'ya satıyor. Böylece Almanya Rusya'dan petrol almamış oluyor. Bu şekilde. Böyle bir şey, böyle bir durum ortaya çıktı. Yani Rusya'ya uygulanan ambargo Rusya ekonomisini belirli oranda etkilemekle birlikte hiç de öyle beklenildiği kadar yüksek bir etki yaratamadı. İşin birinci yanı bu. İşin ikinci yanı ABD'nin istemediği, hiç istemediği iki tane yakınlaşma vardır. Biri Almanya-Rusya yakınlaşması, bunu bozdular. İkincisi Rusya-Çin yakınlaşması. Bunu bozmak bir yana bu yakınlaşma iyice arttı. Çünkü Çin şunu görüyor. Eğer Rusya bu savaştan çok yıpranarak çıkarsa, hatta kaybederse sıra bana gelecek. Çin bunu gayet iyi biliyor. Ve Rusya'nın silah gücüne, vurucu gücüne fena halde ihtiyacı var. Dolayısıyla da Rusya-Çin arasında ciddi bir yakınlaşma gerçekleşti. Tabii bu sadece Rusya ile Çin arasında gerçekleşmedi. Şimdi ABD ve müttefikler Ukrayna'ya devamlı silah veriyorlar. Ukrayna devamlı bu silahları harcıyor. Hatta artık cephane sıkıntısı başladı Ukrayna'da. Cephaneyi o kadar yoğun kullanıyorlar ki cephane bitti. Ne oldu? Mesela şey yapıldı. ABD top mermilerini artık Türkiye'den alıyor ve bunları Ukrayna'ya veriyor. Yani Türkiye direkt Ukrayna'ya satmıyor, ABD'ye satıyor. ABD bu top mermilerini Ukrayna'ya veriyor. Başka alanlarda öyle. Yani insan hava aracıdır, bilmem normal silah mermisidir. Bir sürü alanda ciddi bir cephane sıkıntısı başladı Ukrayna ordusunda. Rusya'nın öyle bir sıkıntısı yok. Çünkü Rusya, Kuzey Kore ve İran yoğun miktarda cephane temin ediyor. İnsansız hava aracı veriyor, işte diğer bildiğiniz hafif cephanelerden hepsini veriyor Rusya. Rusya şu ana kadar herhangi bir cephane sıkıntısıyla karşılaşmadı.
Ukrayna'nın başka büyük bir sorunu daha var ki bunu ne Almanya ne Amerika Birleşik Devletleri hesap etmemişti. Asker yok Ukrayna'da. Ukrayna'da ciddi bir asker sıkıntısı var. Şimdi Ukrayna'dan askerlik çağındaki insanların, gençlerin başka ülkelere gitmesi yasak. Yasak ama bu yasak büyük oranda lafta kalıyor. Mesela Almanya'da 1 milyon üzerinde Ukraynalı var. Ve bunlardan yaklaşık 250 bin kadarının askerlik çağındaki gençler olduğu tahmin ediliyor. Askere gitmiyorlar. Rusya'ya karşı savaşmak istemiyorlar. Ne işim var Rusya'yla savaşmaya diyor. Bir şekilde yolunu buluyor. Ülke dışına çıkıyor. Artık rüşvetle mi çıkar, başka türlü mü çıkar orasını bilmiyoruz. Mesela Almanya diyorum ya, Almanya'da sadece 250 bin civarında askerlik çağında Ukraynalı genç var. Şimdi dolayısıyla Ukrayna'nın insan şeyi var, sorunu var orduda. Evet, mesela başka ülkelerden paralı askerler var. Bir tanesi mesela İngiliz askerleri var. Paralı asker ama İngiliz ordusunun resmi askeri değil. Paralı asker olarak Ukrayna ordusunda savaşıyorlar ama bunlar yetmiyor, olmuyor. Yıllardan beri, ta Napolyon'un Rusya seferinden beri, Hitler'in Rusya seferinden beri, Sovyetler Birliği seferinden beri gördüğümüz şey bir daha tekrarlanıyor. Yani Sovyetler Birliği'nin, daha önce Çarlık Rusyası'nın, şimdi Rusya Federasyonu'nun rakiplerinin bir türlü öğrenemediği bir şey var. Rusya'ya kayıp verdirebilirsiniz. Zaten Ukrayna'da Rusya'ya kayıp verdiriyor. Ama Rusya bu kaybın yerini dolduruyor. Rusya'nın Ukrayna'ya verdirdiği kaybın yerini ise Ukrayna biraz zor dolduruyor. Diyorum ya, en başta bir insan yok, yeterli asker yok. İki, cephane bitiyor. Ve artık öyle bir şeye geldi ki son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi yani zorlanarak Ukrayna'ya yeni ve büyük yardım paketini onayladı. Çünkü bazı senatörler şöyle diyorlardı. Ya veriyoruz, silah veriyoruz, para veriyoruz. Ne oluyor? Rusya hababam ilerliyor. Başka bir şey göremedik. Yani tamam, Ukrayna Rusya'ya kayıp verdiriyor. İnsan kaybı verdiriyor. Bazı işte silahlarını tahrip ediyor. Bazı gemilerini batırıyor. Bunları yapıyor. Ama Rusya bunların yerini dolduruyor. Rusya'da kaynak çok. Dolduruyor bunun yerini. Ama benzer kaybı Ukrayna verdiği zaman bunun yerini doldurmakta zorlanıyor. Ve bu da yıllardan beri, yani dediğim gibi Çarlık Rusyası'nda Napolyon seferi gibi, Sovyetler Birliği döneminde Hitler'in seferi gibi, şimdi de aynı zamanda bütün NATO ülkelerinin desteklediği Ukrayna'nın Rusya'ya kayıp verdirmesi gibi bir olay var ortada. Rusya bu kaybın yerini dolduruyor. Kayıp veriyor Rusya, evet. Veriyor.
Ama yerini dolduruyor kaybın. Karşı tarafa verdirdiği kaybın yerini doldurması ise bayağı zor. Bunu daha önceki programda 1943 yılında Nazi ordusuyla Kızıl Ordu arasında Kursk'ta yapılan büyük savaş örneğinde de vermiştik. Kursk'ta tarihin en büyük tank savaşı gerçekleşti. Hem Nazi ordusu hem Kızıl Ordu ağır kayıp verdi. Ama Kızıl Ordu bu açığını, verdiği kaybın yerini doldururken Nazi ordusu dolduramadı. Dolduramayınca o zaman da tabii geri gitmek zorunda kalıyorsunuz. Başka çareniz olmuyor. Böyle bir durum yani tekrar ortaya çıkmış durumda. Sonuca gelirsek iki tarafında hem Rusya'nın hem Amerika Birleşik Devletleri ve diğer NATO üyesi ülkelerin hesapları bu savaşta pek doğru çıkmadı. İki taraf da yanlış hesaplar yaptı. Rusya kendini fakat şartlara daha yakından uydurmaya başladı. Çünkü Rus ordusu büyük savaş için hazırlanmış bir ordu. Kitlesel, topyekün bir savaşa hazırlanmış bir ordu. Küçük bir ülkeyle yapılan savaş Rus ordusunun hazırlandığı, bildiği bir savaş değil. Daha önce bunu Afganistan'da yapmıştı ve başarılı olamamıştı mesela Kızıl Ordu. Şimdi Ukrayna ile yapıyor. Fakat Ukrayna ile olan savaşa belirli kayıplar vererek, belirli hatalar yaparak kendini uydurmuş durumda. İşte şimdi Harkov'a doğru ilerliyor. Ve Harkov Ukrayna'nın ikinci büyük kenti durumunda aynı zamanda. Diğer ABD olsun, Almanya olsun, diğer ülkeler olsun hani öneri çok da füze gönderelim, şunu yapalım, bunu yapalım ama öyle gönderelim ki Rusya ile direkt savaşa girmeyelim. Bunda tabii belli bir sınırı var. Yani Ukrayna'ya kalkıp Rusya'nın ta 500 kilometre içini vuracak füze verirsen Ukrayna'ya, bunun adı Rusya ile doğrudan savaşa girmek demektir. Rusya o füzeyi kimin verdiğine bakar. Ukrayna'ya bakmaz doğal olarak. Savaşa girmek de istemiyorlar doğrudan doğruya. Böyle bir açmaz bir durum var. Savaş halen sürüyor. Bazen şiddetleniyor, bazen yavaşlanıyor ve daha da sürecek gibi görünüyor. Ancak görünen nokta şu: ABD'nin ve diğer NATO ülkelerinin beklediği olmadı. Rusya bu savaşta öyle aman aman fazla yıpranmadı. Ne ekonomik ambargo önemli sonuçlar verdi, ne de Rusya'ya karşı Ukrayna'ya verilen büyük silah desteği Rusya'da yeri doldurulamayacak kayıplara yol açtı. Kayıp veriyor Rusya, tamam. Ama yerini dolduruyor. Mesele de bu zaten. Bu da tarihte ilk defa görülen bir şey değil. Dediğim gibi daha önce Çarlık Rusya'sında da görülmüştü. Napolyon'la savaşta. Kızıl Ordu'nun Nazilere savaşında da görülmüştü. Ve bugün de görülüyor.
Vaziyet budur. Bakalım savaş daha sonra, bundan sonra daha nasıl yepyeni bir şekilde cereyan eder mi etmez mi? Buna göre gelecek programlarda konu üzerinde dururuz. Çok büyük değişiklik olacağını sanmıyorum savaşın seyrinde. Ama bakalım. Evet, sonraki programda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.